Dedemin bir sürü kupası ve madalyası yok. Onlara ihtiyacı da yok. Dedem zaten bir şampiyon, o benim şampiyonum. Tatil günlerinde dedemle dışarı çıkarız. Yürümekten yorulduğumda beni omzunda taşır. Tabii ki sağlığı yerindeyse. Yaz tatilinde her zaman birlikte yüzeriz. Dedem timsahımızı şişirir, birlikte timsahın sırtına biner, denizde gezeriz. Havuzda yüzeceğim zaman dedem kolluklarımı takar, sonra da havuzda su topu oynarız. Dedem bozulan şeyleri hemen tamir eder. Saatleri, pofuduk ayıları, oyuncakları, kısaca her şeyi tamir edebilir. O kadar beceriklidir ki ay kırılsa onu bile tamir edebilirdi. Dedemle eğlenceli oyunlar oynarız. Benim tahta atıma binip kovboy taklidi yaparken çok komiktir. O kovboy olduğunda ben de Kızılderili olurum. Birlikte otlaklarda at koşturur, biz onları kovalarız. Bazen dedem bana oyuncak alır. Dedemin seçtiği oyuncaklar beni hep güldürür. Fil Dumbo'yu da dedem aldı. Dedemle ben Fil Dumbo, ördek Vak Vak, Çoko ve Uslu'yla çay partisi yaparız. Pembe fincanlarımla sütlü çay içip kurabiye yeriz. Bazen dedemle birlikte bisiklete bineriz. Dedem tepelerde bile hızlı gidebilir. Sanırım Dünya Dedeler Şampiyonası'na hazırlanıyor. Dedemle birlikte sık sık yürüyüşe çıkarız. Gizli hazineler bulmada dedemin üstüne yoktur. Dedem ilginç şeyleri hemen fark edebilir. Gökteki atları ya da koyunları kolayca bulabilir. Dedemin benim kadar iyi yapamadığı bir tek şey var. Gözlüğünü kaybettiğinde onu her zaman ben bulurum. Dedemle balığa gitmeyi çok severim. Eğer tuhaf balıkları yakalama diye bir spor dalı olsaydı, rekor kesinlikle dedeme ait olurdu.
En sevdiğim şey ise dedemin beni salıncağa bindirmesidir. Kendimi kuş gibi hissederim. Neredeyse gökyüzüne dokunurum. Dedemle sohbet ettiğimizde çok mutlu olurum. Dedem kulağıma "Sen bir tanesin minik şampiyon" der. Ben de ona "Sen de benim şampiyonumsun dedeciğim" derim.